Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz. Şekildeki tavanın boyutları 300 cm ve 400 cm ölçülerinde dikdörtgen şeklindedir. Tavana tavanın kenarlarına ve birbirine yatayında veya dikeyinde eşit mesafede olacak şekilde daire şeklinde spot lambalar merkezlerinden yerleştirilecektir demiş. Spot lambalar merkezlerin birbirine olan uzaklığı 20 santimden fazla olacaktır demiş. En büyük aralıklarla lambalar yerleştirilecekse büyük boy, en küçük aralıklarla yerleştirilecekse küçük boy, diğer aralıklarla ise ortanca boy lamba kullanılacaktır demiş. Aşağıdaki liste bir yapı markette büyük, ortanca ve küçük boy lambaların bulunma miktarlarını göstermektedir demiş ve şöyle bir tabloyu vermiş arkadaşlar. Buna göre yapı marketteki hangi boy lambanın sayısı yukarıdaki tavanın aydınlatılması için yeterlidir demiş. Şimdi burada ne yapmam lazım? Öncelikli olarak EBOB'unu bulmam lazım arkadaşlar. Neden EBOB'unu buluyoruz? Çünkü burada hepsinin birbirlerinin uzaklığı 20 santimden fazla demiş ve mümkün olduğunca yatayında ve dikeyinde eşit mesafede olacak demiş. O zaman ne yapıyorum? EBOB 300 ve 400 diyorum. Burada zaten görünüyor. Direkt 100 arkadaşlar. Çünkü 3'e 4 kalır geriye. Bunlar da aralarında asılır. Daha bölemem zaten. O zaman ne yapmam lazım? Şimdi bu en büyük ortak bölenleri. En büyük aralığım 100 santim şeklinde olabiliyor arkadaşlar. Bu en büyük. Daha sonrasında 50 santim. Daha sonrasında 25 santimlik aralıklara bölebilirim ben bunları. Dolayısıyla büyük boy lamba için ne yapmam lazım? 100 santimlik aralıkları düşünmem lazım. 300'ü 100'e bölüyorum. Hocam niye bölüyoruz? Çünkü kaç parçaya ayıracağım? Şöyle bir dikdörtgen şeklinde ya burası. Kaç parçaya ayıracağım buluyorum. Burası 3 parça olacak. 400'ü 100'e bölüyorum. Burası da ne olacak? 4 parça olacak arkadaşlar. Yani şöyle şöyle çiziyorum. Şu şekilde bölüyorum. Şimdi burası 3 parça, burası 4 parça halinde olacak. Ondan sonrasında ne yapmam lazım benim? Mümkün olduğunca tavan aydınlatılması için spot lambaları yerleştirmem lazım. Düzgün bir şekilde yerleştirmem lazım. Şuralara yerleştiriyorum arkadaşlar ben. Hocam neden o şekilde yerleştirdik? Mümkün olduğunca yatayda ve dikeyde eşit mesafede olması lazım ve az kullanabildiğim zaman, yani az kullanmam lazım ki tavanın aydınlatılması için yeterli gelsin. Yatay, dikey baktığımız zaman hepsi yerleştirebiliyorum. Buraları 100'er santimlik şekilde olacak şekilde yerleştirebiliyorum arkadaşlar. Burada da aynı şekilde 100, burası da 100, 100, 100 şeklinde yerleştirebiliyorum. Toplamda kaç tane yerleştirdim? 6 tane büyük yerleştirdim arkadaşlar. 6 tane büyük yerleştirdiysem o zaman büyük boy lamba yerleştirebilirim. Çünkü 10 tane vardı elimde. Rahatlıkla yapabilirim bunu. Diğerine bakalım. Ortanca olması lazım. Ortanca için de ne yapmam lazım? 50 santim aralıklarla yapmam gerekiyor bunu. 300 bölü 50 diyorum. Burası ne yaptı? 6. 300 bölü, pardon 300 değil 400 Bölü 50 diyorum. Burası da 8 yaptı. Şimdi ne yapmam lazım? Burada da çizelim şöyle bir. Burası 6 diyelim. Burası 8 diyelim arkadaşlar. Farkındaysanız şuraya baktığımızda bakın 4 parçaya bölmüştüm burayı. Buralara 3 tane yerleştirdim. Burayı 3 parçaya bölmüştüm. Buralara 2 tane yerleştirdim. Yani her birinden bir çıkartaraktan yerleştirme yaptım aslında. Burada da aynı mantık geçerli olmayacak mı o zaman arkadaşlar? 8 parçaya böleceğim için burayı 8 eksi 1'den 7 tane yerleştirme yapmam lazım şuradan şuraya kadar. 7 tane yerleştirme yapmam lazım. Hani işi uzatmamak adına tek tek yazmıyorum. Burada zaten gösterdim. Burada da 6 parçaya böldüğüm için 6 eksi 1'den şuraya da 5 tane yerleştirmem lazım arkadaşlar. O zaman 5 çarpı 7'den buraya kaç tane yerleştirmem lazım? 35 tane ortanca yerleştirmem lazım. Baktığım zaman elimde kaç tane var burada? 32 tane var. O zaman bunu alamam. Bu olmaz. Bu oldu, bu olmadı. Küçük boya bakalım. Küçük boyda 25 santimlik olması lazım. Zaten 20 santimden fazla olması lazımdı uzaklıkları. <clears throat> Şimdi 300'de ne yapıyorum? 25'e bölüyorum. Burası ne yaptı arkadaşlar? 12 yapar. 400'de 25'e bölüyorum. Burası ne yapar? 16 yapar arkadaşlar. Yine burada şurayı çizeyim. Burası 12. Burası 16. Uzun kenarımız 16 parça. Burası da 12 parça. Şimdi baktığımızda her birinde az önce de gösterdim. Şurada gösterdim zaten. Her birinden bir çıkardığım zaman o kadar sayıda spot ekleyebiliyordum. Burası da 11. Yani şuradan şuraya kadar 15 tane ekleyeceğim. Buradan buraya kadar da 11 tane ekleyeceğim. 11 çarpı 15 ne yapar arkadaşlar? 165 yapar. Elimde kaç tane var? 165 tane var. Dolayısıyla bu da olur. Cevabımız ne olur o zaman? Büyük boy ve küçük boy, yani Bursa olur arkadaşlar. Evet. Hüseyin Bey çizim aşağıda verildiği gibi dikdörtgen şeklindeki tarlasını ağaçlandırmak istiyor demiş. 60'ar santimlik aralıklarla çizilmiş bu arkadaşlar. Diğerine baktığımız zaman 80 santimlik. Hüseyin Bey tarlasının üst kısmına şekildeki gibi 60 santimlik aralıklarla erik ağacı, alt kısmına da 80 santimlik aralıklarla elma ağacı dikmiştir demiş. Tarlanın uzunluğu 6 ile 8 metre arasında olduğuna göre tarlanın uzunluğu en fazla kaç metre olabilir demiş arkadaşlar. Ne yapmam lazım o zaman benim? Bir kere bunlar aynı hizaya gelmiyor mu? Aynı hizaya geliyor. Doğru mu? Dolayısıyla hem 60'ın hem 80'in katı olan bir değer bulmam lazım. Yani ekok almam lazım arkadaşlar. Ekok 60 ile 80 diyorum.
Ne yapar burası? Yapalım şurada. 60'a 80. Hemen 2'ye böldük 30, 40. 2'ye böldük 15, 20. 2'ye böldük 10. Burası 15. 2'ye böldük 5. Burası 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1 oldu. Burası ne yaptı? 15, 30, 60, 120, 240 yaptı arkadaşlar. Burası ne oldu? 240 santimetre yaptı. Şimdi 240 santimetre. Bunları ne yapmış? Metre cinsinden vermiş. 6 metre ile 8 metre aralığında olması lazım. Şimdi 240 santim kaç metredir? 2,4 metredir arkadaşlar. Benim bulacağım değerin ne olması lazım? 2,4'ün bir katı olması lazım. Yani 2,4K diyorum ben buraya. O zaman şu K'nın ne olması lazım? K'ya en fazla dediği için ne verebilirim en fazla? 3 verdiğim zaman 7,2 yapar arkadaşlar burası. 4 versem 9,6 yapar. Geçer olmaz. Dolayısıyla 7,2 metre olabilir. Cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet.